Hurşun yedim ey zor yanımdan Yaralandın mı ey can Yaralandın mı ey can Yaralandın mı Bir güzele deli gibi Sevdalandın mı ey can Sevdalandın mı ey can Sevdalandın mı Yüre hasret ile bekledim mi gecelerce ey bir aşk için senelerce ağlatıldım mı ey can ağlatıldım mı yüreğimde hasret ile bekledim mi gecelerce bir aşk için senelerce Ağlatıldın mı ey can ağlatıldın mı